Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kafes Hint dizisi yepyeni heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Omkar'ın her zamanki kabalığının aksine daha yumuşak bir yanı olduğunu öğrenen Mayura, birlikte kaliteli zaman geçirmesi ve kendisi için yaptığı her şey için ona teşekkür etmesi için onu kahve içmeye davet eder. Mayura, Omkar'ı buluşmaya davet ederek çok mu nazik davrandı? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.